Nuh'un Ankara Makarnası Mutfak Akademisi'nden herkese merhaba. Bugün sizler için Ramazan sofralarınızı süsleyecek hem çok lezzetli hem de besleyici fırın köfteli makarna hazırlıyoruz. Tarifimize bir adet soğanımızı incecik doğrayarak başlıyoruz. iki diş sarımsağımızı incecik kıyıyoruz. Tavamızın altını yakıyoruz. Bir çorba kaşığı zeytinyağı ilave ediyoruz. Yağımız ısındı. Soğanlarımızı ve sarımsaklarımızı ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Yarım çay kaşığı tuz ilave edip güzelce terletiyoruz. Soğanlarla sarımsaklarımızı yaklaşık beş dakika kavuruyoruz. Kavrulan soğan ve sarımsakları bir kaseye alıyoruz. Başka bir kasede yüz gram galeta unumuzu yüz mililitre sütle birlikte karıştırıyoruz. Köfte için yarım bağ maydanozumuzu incecik kıyıyoruz. Maydanozlarımızı soğuyan soğanlarımızın üzerine ilave ediyoruz. Yaklaşık bir çay kaşığı acı sosumuzu karışıma ilave ediyoruz. beş yüz gram kıymamızı, bir çay kaşığı tuzumuzu, bir çay kaşığı karabiberimizi, bir adet yumurtamızı ve daha önceden başka bir kapta hazırladığımız galeta unumuzu ekliyoruz. Kıymayı çok fazla hırpalamadan iyice karıştırıyoruz. Homojen kıvam alan köftelerimizi bir dondurma kaşığı yardımıyla eşit büyüklüklerde porsiyonluyoruz ve fırın tepsimize alıyoruz. Köftelerimizi yuvarlıyoruz. yüz seksen derecede ısıttığımız fırınımıza köftelerimizi sürüyoruz. Köftelerimiz pişerken yanında servis edeceğimiz erik kompostumuzu hazırlıyoruz. Kompostumuzu yapmak için iki yüz gram eriğimizi, bir kahve fincanı şekerimizi, bir adet çubuk tarçınımızı, dört adet karanfilimizi tencereye ekliyoruz. Kök zencefilimizi yuvarlak bir şekilde dilimleyip ekliyoruz. iki litre suyumuzu da ekleyip tenceremizin altını açıyoruz. Kompostumuzu kaynayana kadar yüksek ateşte, kaynadıktan sonra da kısık ateşte yaklaşık on beş dakika pişiriyoruz. Köftelerimiz ve kompostumuz pişerken domates sosumuzu hazırlıyoruz. beş adet domatesimizi gelişigüzel doğruyoruz.
iki diş sarımsağımızı incecik kıyıyoruz. Bir çorba kaşığı zeytinyağı koyduğumuz tavamızın altını açıyoruz. Bu sırada makarna suyumuzun da altını açıyoruz. Sarımsaklarımızı kızan yağımıza ekliyoruz. Sarımsaklarımız sotelendi. Üzerine doğradığımız domateslerimizi ekliyoruz. Lezzetlendirmek için bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber ve bir tutam kekik ilave ediyoruz. İyice pişene kadar pişiriyoruz. Diğer tarafta servis ederken kullanacağımız maydanozlarımızı incecik kıyıyoruz. Kaynayan suyumuza bir paket makarnamızı koyuyoruz. Domateslerimiz iyice yumuşadı. Domateslerimizi blenderda çekiyoruz. Domateslerimiz sos kıvamını aldıktan sonra tekrar ocağa alarak bir iki dakika kaynatıyoruz ve ocağımızın altını kapatıyoruz. Haşlanan makarnalarımızı süzüyoruz. Tavamızın altını açıyoruz. Bir çorba kaşığı tereyağı ve bir çorba kaşığı zeytinyağı tavaya ekliyoruz. Tereyağımız eridikten sonra makarnalarımızı da ekleyip karıştırıyoruz. Komposto ile birlikte servis ediyoruz. Şimdiden afiyet olsun. Denememizi istediğiniz tarifler varsa yorum olarak bizimle paylaşabilirsiniz. Yeni ve lezzetli tariflerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.